Luca entegrasyon içerisinde tahakkuk ve hizmet bildirgesi indirme işlemleri sırasında ekranda görmüş olduğunuz hatayı alıyor iseniz uygulamanız gereken işlemler: Luca entegrasyon uygulamasını kapattıktan sonra bilgisayarınız içerisinde C sürücüsüne giriş yapmalısınız. Java klasörüne sağ tıklayıp Özellikler, Güvenlik seçeneğine giriş yapılmalıdır. Java özellikleri ekranında düzenle satırına tıklayınız. Karşınıza gelen satırlarda tüm uygulama paketleri için aşağıdaki tam denetim kutusunu işaretleyip uygula butonuna tıklayınız. Sırasıyla aşağıdaki bütün satırlarda aynı işlemleri yapacağız. Gerekli izinleri verdikten sonra Luca entegrasyon programını tekrar çalıştırabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi dosyalarımız indirilmiş bulunmaktadır.